Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Erangel'ın Georgopol Base'ini aldık ve Squad oynuyoruz. Arkadaşlar hoş geldiniz siz de videoma. Şu an Ahmet'in mikrofonu açık galiba sadece. İki kişilik ekip geldi. O sağda silah buldular bile. Bu arada bayağı kalabalık. Yani bayağı bayağı kalabalık. AK buldum ben.
Ben daha hiç silahım yok.
Silah bulamayan varsa gelsin buraya. Ela gel bana, Ela bana gel. Al bunu. Şimdi nasıl yapıyoruz? Bayağı kalabalık geldi çünkü adamlar.
Bence ayrılmadan.
Ha, dördümüz bir mi gidelim diyorsun?
Aynen, çünkü bayağı kalabalık.
Bence ilk şurayı alalım ya. Şu 110 alalım. Sen 3 numara silah bulamadın mı? Ela'ya bak. Tamam. 3 numara gel. 3 numara arkana gel. 3 numara buraya gel. Arkadaşlar ayrılmayın siz. Ayrılmayın.
Ön taraftan geliyorlar.
Tamam. Ayrılmayın. Ahmet can basmak için bir şeyin var mı? Canın gitmiş.
Yok. Aynen, adam vurdu.
Tamam, enerji var da şu an uzağım, ben silah arıyorum. Tamam, buldum ben silah. Ha tamam. 2.
Adam gözlem kulesinin oraya geçti.
Tamam. Şu bizim yanımızdaki olan mı?
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Aa, silah kalmış elinde ya.
Buradaki.
Şuradaki ambarı alabiliriz isterseniz. Temizse eğer. Buradaki ambara gelin isterseniz.
Tamam.
O bana sıktı birisi. Deneyen var bu arada, dikkat edin. Birisi deniyor. Hadi be. Aa, burası çok kalabalık ya. Gelin böyle. 170 tarafımız dolu bu arada. 170 tarafımız dolu. Oraya dikkat ederek oynayalım.
Aynen.
Bayağı dolu. Onun için ben kendimizi bu tarafa atmaya çalıştım.
Ya adam
Şu ambar lootlanmadıysa bakalım isterseniz. Lootlanmış. Yani şu an yavaş yavaş bir çatışmaya doğru gidiyoruz ama şuradaki barikatları alabiliriz isterseniz. Adam bakıyor bize. İki tane yedi benden ama düşmedi. Kime deniyor? Geliyorlar, geliyorlar. Şu an gözlem kulesinde adam.
Bende silah yok, pompalı var.
Adam gözlem kulesinde şu an. Şu an daha araba çıkıyor, farkında mısınız? Bak dağda araba var 165'te. Aa, geri gitti.
Adam konteynerların oraya geçti.
Ahmet dikkat et, Ahmet dikkat et. Ben buraya alıyorum. Gördüm ben onu. Ela can bas.
Enemies ahead!
Ela can bas. Öldü o. Tamam, sorun yok. Aa geldi, birisi daha geldi.
O tarafa doğru geliyoruz.
Hepsi öldü. Tamam, hepsi öldü.
Lootlarda silah varsa birini bana verseniz.
Bayağı bayağı loot buldum ben. Vereceğim şimdi, bir dakika. M4'ü alan var mı? Yoksa ben alacağım. Scar bırakacağım ama. Tamam, al sen, al sen.
Sesim geliyor mu?
Aa geliyor, Ela geldi. Aa hiçbir şey yokmuş bunlarda. M4 buldum. M4 aldım.
Bayağı.
Aldım. Ela neredeydin sen?
Oradan çıkıp geri girdim.
Ama biz sen çıktın.
Sesim düzelsin diye.
Biz sen çıktın sandık. Adam var. Arkadaşı var ama dikkat edin. Ya adam ismini bir de Ghost yapmış ya. İsmini bir de Ghost yapmış. Ağlayacağım. Böyle bir şey yok.
Arkadaş ne
Vay, iyi de loot'u varmış ama. 7.62 var, fazla var orada, 7.62 alın onu. Nereye gidiyoruz?
Sen nereye dersen abi.
Yani ben de nereye göre değil de. Aa arabamız yok bizim ama safe'deyiz, sıkıntı yok. Neyse ki safe'deyiz. Biraz yayan devam edelim bence. Aa şu an bir küp.
Okey.
Okey. Adam var burada. Adam var burada.
Geliyorum.
Bir kere de ben öldürsem ne olacaktı?
Nerede?
Bottular herkes.
Niye Ela, ben tek bot mu öldürüyorum? Aa, mini isteyen var mı? Ya da almıyorum ya. Mini isteyen varsa alsın, burada mini var. Mini en sevdiğim silah. Az.
Evet evet. Ben alırım.
Tamam gel al, tamam gel al.
Aydın abi bu tarihi not alalım.
Efendim?
Bu tarihi not alalım. Aydın abi ilk defa Mini 14 almadı.
Cidden niye almadım ki? Haydi bakalım şimdi buradan.
Benim daim de oynuyor. Muhteşem oynuyor yani.
Aa, adam var, adam var. 310'a bakın. 310. Aa,
Nerede?
310'da evde adam var bu arada.
Oha.
Evde de adam var. Şu an dışarıda da adam var. Sanırsam ekip bunlar 4 kişiler. Karşıda da adam var. Bir tane yedi benden. Hadi be. Bomba geldi, bomba gel.
Kaç yönünde abi?
Bomba geldi, bomba geldi.
Enemies ahead!
Abi adamlar her yerde dağılmışlar böyle bildiğin. Size şöyle söyleyeyim bak. Aynen aynen, gösterdiğin yerde bir tane var. Biri düştü. Bomba geldi bize. Bomba geldi. Birini düşürdük, bence basabiliriz diye düşünüyorum.
Enemies ahead!
Bomba salladım ben eve iki tane. Ela harikasın. Harikasın Ela.
Thank you.
Thank you mu? Bana gelebilen var mı?
Yeter ki sen yap da.
Abi evde iki kişi var. Bana gelebilen var mı?
Ben geliyorum.
Bekliyorum seni.
Ben geliyorum. Geldim.
Ela dikkat et. Ela dikkat et.
Yedi biraz benden.
Harikasın. Harikasın.
Oo.
Arkadaşlar hepsi öldü. Burada harika bir loot var. Aa. Hayır. Arkadan adam gelmiş.
Yukarı çıkalım mı?
Gelin gelin gelin, benimle gelin. Kaç kişiler?
Ben bir kişi olarak gördüm.
3 mü? 3 kişilermiş. Gelin gelin gelin. 3 nedir abi? Buraya gelin, acil buraya gelin.
Geliyorum.
Adamı öldürdüm.
Hepsi öldü. Acımadılar. <laughs> Yani 3 kişi 3 kişi gelmiş, acımazlar bence diye düşünüyorum.
Öldürememişim adamı.
Neyse şu an rahat rahat yazabilirsin oyun hakkında düşüncelerini falan. Veya da sen bilirsin, çıkabilirsin yani. İşin falan varsa. İyi bir çatışmaydı. Abi birdenbire lootum yani çok iyi oldu aslında. Çok temiz bir loot yaptım birdenbire. 6x alıyorum. Aa bu ne ya? Bunu 15 tane bırak kal gitse yeter. Gitar mı çalacaksın? Aa bak
Evet.
bu kıyağı bize de yapmadı, onu söyleyeyim sana.
Elif'in de mikrofonu olsa 3 numaralı.
Olsun, o sen söyleyeceksin ya, o seni duyacak.
Adam.
Adam var.
Aa adam ezdim.
Ben öldürdüm galiba. Evet ben öldürdüm.
Birkaç kişi daha var.
Aa adam ezdim. Ela senin yüzünden adam ezdim, gördün mü? Katil oldum.
Yine katil oldun değil mi?
Yine katil oldum. Aynen. Aa dikkat edin.
Yapıyorlar.
İnanamıyorum, hapishaneye atılacaksın.
Adamlar nerede gördünüz mü bu arada? Bu arada bir şey söyleyeyim mi Elif, çok güzel yer seçmişsin, onu söyleyeyim. Of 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 of. Bu süperdi gerçekten, bu çok güzeldi. Sağ tarafta drop var ama.
Adamlar nerede ya?
İnan ki ben de... Aa gördüm ben. Tamam. Aa kaldırıyor mu onu? Ne yapıyor ya? Ha kaldırmıyormuş. Burada birisi daha gördüm. Şurada biri daha belirdi.
İşaret bırak.
Nerede?
İşaret bırakın.
Hadi be. Harika, harika. Nereye gidiyoruz? Alana gidiyoruz galiba. Hala çok mermim var. Hala çok adam var. Aa drop. Drop'tan biraz uzaklaşalım isterseniz. Bu arada ne yazdığını göremedim sonra. Ha tamam. Gelin arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim, ben AWM ile affetmem ya, söyleyeyim. AWM ile affetmem.
Bırakalım mı?
Gelin gelin. Alana gelin.
Elif ne yapıyoruz şu an? Ne yapacağım? Ne yapalım? Burada bak 3 kişiyi yönetiyorsun. 3 kişinin kaderi sana bağlı. Arkadaşlar herkes boost'unu fulllesin bu arada. Herkes enerjisini fulllesin.
Yok.
No, nasıl yok ya? Al bunları al gel. Bana gel. Ela senin var mı?
Ben de.
Sürünün adamları görelim değil mi? Bu adam baya yakın. Arkadaşlar baya yakın bir adam var. Baya yakın bu arada. Aşırı yakın.
Tamam.
Ya biraz fazla yakın bu adam. Şu taşı alsak güzel olur bence. Ya ben o adama şu an gitmiyorum. Dalmıyorum bile. Evdeler. Evet. Ama eve verir mi sence seyfi? Ben vereceğini sanmıyorum. Oha. <laughs> Peki seyfi gördün mü? Yeni seyfi gördün mü? Arkadaşlar bence şöyle bir şey yapalım. Herkes bir ağaç alsın.
Almışsın.
Biriniz taşın arkasına alın. Ela nereye gitti? Ela nereye gidiyorsun? Ya da şöyle bir şey yapalım mı? Sevgili Elif komutanım.
Ne?
Bu adamları seyfe sokmayalım istersen. Öyle bir ihtimalimiz var mı?
Aynen.
Peki o ihtimali değerlendirmek ister misin? Daha doğrusu değerlendirmek.
Arabanın oraya sisme atlar yok.
Birisi düştü. Good father. Hay çal.
Adama vurdu.
Lan çalma çalma çalma.
Bu arada Elif beni izliyorsan eğer bu seferlik senden
Enemies ahead!
AWM Show için para almayacağım. Burada AWM Show yapıyorum. Para almayacağım. Alanı ölecek büyük ihtimalle. Ne dersiniz?
Abi ben öldürdüm.
Aa, öldü sonradan. Harika bir win aldık. Süper bir win aldık. Kaç leş almışım ben? 15 leş almışım. Harika. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Çok güzel bir oyun oynadık. Bay bay.